Öldü.
Mi H S'yi? H S'yi kestin mi?
Dikkat! Ben kaçar. Sıradaki.
Ki.
Yeah, behind you, Neon.
Ne bak.
Heaven.
Düşman görüldü.
İbo.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Der.
Ah! Kesin acımıştır.
Hocam çok
Bay bay. Spike'ımız düştü.
nasıl ölebilir?
Kullanamıyorum.
Evet. Restlemese adam al. Ben mütliyorum.
Geri bas. Bu üç.
Ayakta kalan son
Bir
Hadi hadi hadi.
oyuncu.
tane flank var.
One's flank.
Bir düşman kaldı.
Diğeri flank merdivendeydi.
Last one is banned.
Al sana bela
Ha.
Ben kaçar.
kardeş.
Jet
İşi bitti.
skin.
Uh, ben kaçar.
La çıkmıyor ki.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Çok yavaş. Hadi hadi hadi. Yolumdan. Hadi bakalım. <laughs> Sıradaki. Dostlarımı yok edemezsin. İyi deneme.
I'm right behind it.
Hızlı hızlı. Çok yavaşsın.
Aldım pikimi. Bunu niye yaptın diyor sonra.
Biri düştü.
I have spike, I have spike.
Spike A'da düştü.
Kızardı. Kestirmeden.
Bir düşman kaldı.
Yerde.
Tertemiz.
Nice one. B'de durmuyorsa ben bunun kafasını sikerim.
Yürü.
We're gonna rest.
Dolduruyorum.
No fake.
Yerdesin. Ben kaçar.
One's mid. Be careful, guys. Be careful. He's probably with you.
Git başım. Hadi hadi hadi.